Gelmiş kız vallahi.
Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk Ayhan Beyciğim. Bu Gülnaz.
Berhudar oldum.
Ay ben geç kaldım. Yani bir yere yetişmem lazım. Sözüm vardı, kusura bakmazsınız artık. Ee, Gülnaz kızımız biraz çekingendir, utangaçtır, ağzı vardır, dili yoktur. E sen de konuşturacaksın artık Ayhan Beyciğim. E sen de oltayı attın, e yem de hazır. Hadi rastgele. Bay bay.
Oturun oturun.
Ne içersiniz Naz Hanım?
Gülnaz.
Öyle bir içecek olduğunu sanmıyorum. Adınızın Gülnaz olduğunu duydum ama sıcak bir başlangıç için Naz'da karar kıldım. Yani sizin için bir mahsuru yoksa, bir sakıncası yoksa tabii. Ha siz derseniz Gülnaz, o zaman Gülnaz. Ama Naz'ı sevdiysen Naz.
Ağzınıza ne geliyorsa siz öyle söyleyin. <laughs>
Bunu aslında başka bir manada kullanırız Türkçe'de. Ama sizin dilinizden dökülünce tane tane kulağıma şiir gibi geldi. Şiir sever misiniz Gül Hanım?
Gülnaz dedim ya be. Ay, Gülnaz, Ayhan Beyciğim.
Sen güllerden bir demet, nazlı bir ceylansın. Seni bana ettiler met, sen ne güzel bir insansın.
Ne bu?
Şiir. Anında şiir yazabilme yeteneğim var. kırk yıldır yazıyorum. Geçenlerde oturdum saydım, naçizane on iki bin tane şiirim var.
Aa, <laughs> ay ne hoş.
Gel lan, görecek şimdi.
Ne hoş ne hoş deyip durursun. Kalbimi coşturursun sen. İçimden gelir bir koş bir koş. Ne içersin minnoş?
Su. Soğuk su.
Canım bakar mısın?
Hadi gidelim ya. Ne yapıyoruz abi biz burada?
Şu herifin yüzünü zihnime kazıyorum.
Gel gel gel.
Ne?
Adamın yüzünü zihnime kazıyorum. Dövülecekler listesine yapıştıracağım.
Su, soğuk su.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.